Herkese merhabalar. E, bu videoda face detection yani yüz tanıma sistemi yapacağız ama e, bir trick kullanacağız. Haar Cascade. E, o yüzden yirmi yirmi beş satır kodumuz olacak. Nedir bu Haar Cascade? Aslında nesne tespiti için kullanılan makine öğrenme tabanlı bir algoritma. E, işte daha önce eğitilmiş e, bir çeşit model gibi düşünebilirsiniz. E, işte e, image'i scan ediyor ve işte kontrast, kontrast farkına göre işte tespit ediyor. Yüz var, ağız var, göz var falan diyor. E, tabii avantajları var, dezavantajları var. İşte e, nedir? Çok hızlı, evet, ama e, doğruluğu biraz düşük. E, tabii bu, bunu, bu açığı da biz ilerleyen zamanlarda neyle kapatacağız? Derin öğrenme modelleriyle kapatacağız. Şimdi hiç e, bekletmeden sizi direkt e, koda geçeyim istiyorum. Ne kullanacağız? E, öncelikle internete Haar Cascade yazarsanız GitHub sayfasına girip oradan Haar Cascade Frontal Face Default isimli dosyayı indirebilirsiniz. Yani ben bunu kullanacağım. Yani frontal face ön yüz demek. Doğrudan kameranın aldığı, e, direkt kameraya bakan insanların yüzünü tespit eden bir kod yazacağız yani burada. E, tabii ki OpenCV kullanacağım. Import OpenCV, pardon, C V iki as C V olsun. Şu şekilde. Ee, ne diyelim? Tabii ki önce import edeceğiz Haar Cascade'imizi. İşte face e, Cascade diyelim. E, C V iki dot Cascade Classifier Cas Cascade C V iki değil, C V Cascade Classifier e, C V iki dot data e, yine C V dot data e, dot Haar Cascade. E, tabii bu içine string alıyor gördüğünüz gibi. O yüzden e, direkt Haar Cascade'imizin adını verelim. E, copy şekilde şurayı sildim. E, doğru gözüküyor şimdilik. Tabii ki ne yapacağız? Önce ben real time yapmak istediğim için e, kamerayı kamera verisini alacağız. Yani bir frame alacağız. C V dot e, ne yapıyoruz? Video capture tabii ki az önce çıktı. Video capture. Şimdi indeksimizi veriyoruz. E, hangi kamera? Ben webcam kullandığım için e, doğrudan harici bir şey kullanmadığım için sıfır. Ama bazen değişiyor ya hani bu e, indeks sonunda sonuçta. Şimdi ne yapacağız? Ben sürekli olarak veri alacağım değil mi? Bir frame alacağım. O yüzden bir döngü içinde olacak yani bu. While true.
Ee, şimdi capture demiştik. Capture demiştik. Bunu oku abi. Oku. Ne dönüyormuş bize? Ee, Boolean ve Math-like. Boolean diyor ki okudum capture'ı, doğru okudum diyor. Diğeri de diyor ki e, al diyor sana boolean image diyor. Yani bir frame dönüyor. Yani bir frame var. E, bir de doğru dönüp dönmediğini öğrendiğimiz bir flag'imiz mi var? Değil mi? Eğer flag false'sa, if flag e, yani flag not true'ysa, not flag ise e, break abi, bunu kır, yani bunu kır ve bu bitsin. Yani artık capture'ı sal. Ne yapıyoruz zaten? E, ya, yani yazılım geliştirmenin en önemli, yani önemli değil ama bir tri, tricklerinden biri de, best practice'lerinden biri de nedir? Kullandığın resource'ları geri yerine bırakmak abi. Değil mi? Ee, ne yapıyoruz? C V dot destroy all window tabii ki. Ama diyelim ki doğru aldım ben bunu. Doğru aldığımı varsayarsam ne yapacağım? Ben bu image'i işleyeceğim, değil mi? Bir pre-processing e, yapacağız. Yani tabii ki önce gray'e çevireceğim. Niye? Çünkü e, image'ler gray'de daha iyi işleniyor. Grayscale'de. C V dot convert color C V dot ha, zaten kendisi çıktı. B G R to gray. Ee, önce isterseniz buna bir bakalım. C V dot imshow imshow ee, ne diyelim? Test diyelim abi. Test. Ee, ne veriyoruz? Gray veriyoruz. Şimdi e, wait, beklettirelim bunu. If wait key C V dot wait key bir milisaniye bekle. Ee, bir milisaniye bekle. Abi bu kadar. Ee, evet çalıştırdım. Bakalım bir hata var mı? Ne diyorsun? Convert color. Tabii ya. Neyi dönüştürecek abi bu? Frame'i dönüştürecek. Evet. Merhabalar. Şu an grayscale oldu zaten. Şu şekilde kapattım. Ee, şimdi yapacağımız iş ne burada? Face'i e, detect etme işlemi, değil mi? Ne yapacağız? Ee, X M L dosyasını artık bu şeyi işte detect e, multiscale e, isimli fonksiyona yollayacağız. Yani e, neydi bizim face cascade'de, değil mi? Face face cascade nokta detect multiscale. Bak zaten yıldızlı en üstte çıkıyor. Bastım. Bu bize ne alıyormuş? Image öncelikle. Hangi image? Gri. Ee, scale factor. Scale factor yani diyor ki sana image'i diyor e, image size'ı büyüteyim mi küçülteyim mi diyor. Yani scale factor. E, scale factor dediğim şey e, mesela bir nokta bir yazarsam yüzde on oranında küçült demek ki fena değil aslında. Bu bir kalsın ya. Niye, niye küçültüyoruz abi? E, min neighbor, neighbor, min neighbor, min neighbor dediği ne biliyor musunuz? Şimdi bu e, Haar Cascade nasıl çalışıyordu? İşte üzerine gelen bir sürü image'in image'i tarayan bir sürü e, rectangle vardı, değil mi? Aslında üst üste biniyordu falan filan. E, siz belli bir e, neighbor rectangle yani e, komşu dikdörtgenler var. İşte bunlar diyor ki işte tamam abi bu face artık, bu yüz artık diyor. İşte siz buna çok fazla yüksek sayı verirseniz on yirmi gibi e, yüzleri kaçırabilir. Niye? Diyelim ki insan yüzü optimum bir sayı var. Onda daha iyi detect ediliyor. Ama siz çok fazla e, sayı yazarsanız hepsini matchleşmesi gerekecek, değil mi? yirminin altındakilerin detectlerin hepsi yok sayılacak. Ya bu yirmi değil on bin de olabilir. Ne olabilir falan filan. Ee, ama çok düşük verirseniz ne olur? Her şeyi bu yüz de diyebilir. O yüzden biz burada optimum bir sayı var. İşte beş fena değildir. Ee, neymiş? Min neighbor integer var. Ee, min size var. Bak görüyor musunuz? Min size. Min size dediğimiz şey e, işte evet yüz ama yüz kameraya çok yakınsa çok piksel kaplar, değil mi? Kameraya çok uzaksa az piksel kapsar. İşte ben buraya çok düşük bir size verebilirim. O zaman e, kontrast işlediği için bu gördüğü herhangi bir şeyi bile yüz olarak algılayabilir. İşte herhangi bir yüz otuza otuz idealdir diyoruz aslında. Ee, şimdilik bu şekilde yazabilirsiniz siz de. Şu an bu neyi verecek bize? Ee, diyecek ki bu bizim için face'i detect edecek. Diyecek ki al size faces. Face'ler bunlar. Faces.
Ee, tamam artık face'ler var. Ee, print faces dedik. Tamam. Çalıştır. Evet. Bakın. Durdurdum. Burada e, ne dönüyormuş? Detect multiscale'e baktığımızda rectangle sequence dönüyor. İşte x, y, e, genişlik, yükseklik. Yani e, for x, y, genişlik, yükseklik şu yok. In faces abi, değil mi? In faces C V dot rectangle çizeceğim. Ben artık onun kenarlarını belirleyeceğim. Tabii neyin üstüne çizeyim? Green'in üstüne çizmeyeyim artık. Renkli bir şeyin üstüne çizeyim. Ee, Math yazdım. Point bir. Point birimiz zaten belli değil mi? X ile Y. Point iki dediğine sol üstten sağ alta bir rectangle çizeceğim değil mi? Yani X'i genişlikle ekleyeceğim. Y'yi de yükseklik ekleyeceğim. Ee, color diyor. Ben kırmızı olmasını istiyorum. B G R, B G R sıfır sıfır iki yüz elli beş bana kırmızı verir. Thickness diyor. Thickness üç olsun. Siz bunu değiştirebilirsiniz renkleri falan. Şuraya gri değil frame olacak. Değil mi? Ben artık renkli hali göreyim. Çünkü. Hadi. Evet. Yüz algılıyor. Şöyle yapayım. Şöyle. Şöyle. Evet, bu şekilde face detection'ı yapmış olduk. Ee, umarım beğen, beğenmişsinizdir. İşinize yarar umarım. Hoşçakalın.